Herkese yeniden merhaba. myteam kariyerimizde bugün 3. sezona başlıyoruz. Yeni araç renk düzenimiz harika bir şekilde oldu. Fabrikasyon kısmına güzel yatırımlar yaptık. İkinci seviyeye çıkarttık. Aracımızı daha da geliştireceğiz. Şimdi sıralama turlarıyla başladık. İlk turumuzda 16. aldık. Şimdi bir tur daha atacağız. Harika bir yarış ve harika bir sezon bizi bekliyor. 0.4'lük bir geliştirme var zaman derecemizde. Bakalım kaçıncı sırayı alacağız. Verstappen de çok iyi durumda değil şu anda. 14. sırada gözüküyor. Ve 13. olduk. Bakalım seans sonunda takım arkadaşımız 1.1 saniye Tsunoda'nın arkasında. McLaren birinci şu anda. 14 ve 15 oluyoruz. 1.1 saniye farkla. Q2'ye kaldık. Şimdi Q2'deki ikinci turumuzu gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz sezon takımlarda şampiyon olamamıştık. Son yarışta üçüncülüğü almıştık ancak. Bu sezon takımlarda da başarı bekliyoruz. Takımlarda da şampiyon olmamız lazım. Drugovich ile yolumuza devam ettik. Bakalım sezonun ilk yarısına kadar nasıl bir performans sergileyecek.
İkinci sektörde zamanımızı geliştiremedik. Şimdi son sektörde bakıyoruz. Şu anda 12, küçük bir geliştirme oldu ama yine 12. sıradaki yerimiz değişmedi. Q2 seansında eleniyoruz ve Hamilton'la Verstappen de eleniyor. Sürprizler var. Russell ve Perez, Leclerc ilk üçteler. Alpinler ilk 6'da. Albon var. Büyük sürprizle başlıyor sezon.
Months of rumour and speculation all come to an end today as we return to racing for the opening event of what promises to be an enthralling season.
Sıralama turlarında şampiyonluk adayı sürücüler elenmiş durumdalar şu anda.
Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship. We'll be racing around 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit today.
15 dönüş, 5.4 kilometrelik güzel bir pist.
Keep an eye out for drivers locking the front left down into the tricky braking zone of turn 10. It's time to take a look at our starting grid for today's race. It's Sergio Perez on pole today, and Lando Norris lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Leclerc, Russell, Esteban Ocon, and Zhou, Sainz, Gasly, Albon, and Felipe Drugovich, Verstappen, the captain, and Sir Lewis Hamilton, and Ticktum, Tsunoda, Shwartzman, Mick Schumacher, and Oscar Piastri, Magnussen, Stroll, Latifi, and Sebastian Vettel starts from the back of the grid.
Perez birinci sırada, Lando Norris ikinci cepte, Leclerc, Russell, Ocon, Zhou, Sainz, Gasly, Albon 9 sürpriz yapmış. Takım arkadaşımız 10. sırada. Verstappen 11, biz 12, Hamilton 13, Ticktum 14, Tsunoda, Robert Shwartzman 16. ilk yarışında, Schumacher, Piastri, Magnussen, Stroll, Latifi ve Vettel son iki cepteler.
With preparations almost complete, let's head down to the track. A new season then, a clean slate where anything could happen. Anthony Davidson is with me today as once again we get another year of Formula One underway.
We're into those tense few minutes before the first race then. Everyone's a little bit nervous about reliability. They haven't been running in the hot, turbulent wake of other cars in practice.
Aracımızın yeni renk düzeni benim çok hoşuma gitti.
They've not been pushing at 100% for long durations.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Let's hope no one has to deal with any nasty surprises.
Ekranlardayız. Şimdi formasyon turuyla sezona start verdik.
Right, here we go then. The formation lap gets underway as the drivers prepare themselves for the first race of a brand new Formula One season.
Orta hamurlarla başlayacağız.
Each driver will be hoping to start this season on a high note.
Takım arkadaşımız da o şekilde başlamış. 20-25 arası sert lastiklere geçip yarışı da o şekilde noktalamayı düşünüyoruz.
As the cars come back towards the grid to line up for the start of the race, each driver will be wanting to get the best start they possibly can, and they'll be hoping to finish today's race on the podium, failing that, within the points.
Verstappen ikimizin arasında kaldı. Drugovich ile bizim. Şimdi sezonun ilk startı verilmek üzere. Umarım güzel bir sezon geçiririz. Start aldık. Hamilton geçti şu anda. İçeriye doğru aracımızı sokuyoruz. Orada Alpine'i de geçtik. Mercedes'in arkasındayız. Küçük de bir temas var orada Alpine'le. Zhou'la. Tekrardan geldi Zhou. Çarpışma uyarısı aldık. Albon'u da orada geride bıraktık.
Okay, no issues.
Çok güzel yükseldik. 4 sıra kazandık. Verstappen de harika bir start aldı. 7.liğe kadar yükseldi. Ön tarafta ortalık karışık. Verstappen de orada. Albon zorladı bizi ama geçit vermedik. Sezon harika bir startla başladı. Leclerc spin atıyor ve Verstappen ona çarpıyor. Verstappen spin atan Leclerc'e çarpıyor. Tekrarına bakacağız. Sainz'la burada küçük bir temas ve evet, ön kanadını parçalıyor Verstappen. Spin atmış. Leclerc'e çarptı. Bakalım güvenlik aracı gelecek mi? İki sürücü de yarışa geri döndü şu anda. Güvenlik aracı gelmedi. Russell ve Sainz'ı takibi sürdürüyoruz. Perez şu anda yarışı lider götürüyor. Bir de McLaren var orada en önde.
Caution, caution.
Sarı bayraklar sallanıyor şu anda. Ön tarafta yavaşlamış sürücüler var. Perez orada yavaşladı. Alpine yavaşladı.
Someone's come off ahead of you.
Ocon, evet. Sergio Perez yarış dışı.
There's a yellow flag ahead.
Ocon yarış dışı. Ocon da yarış dışıydı gördüğümüz kadarıyla. Burada arkadan çarpıyor Ocon. Arkadan çarpıyor yavaşlamış olan Sergio Perez'e ve iki sürücü de yarış dışı kaldı.
1 minute, 42.7.
Güvenlik aracı girdi artık. Bu ilk iki turdaki kazalardan dolayı en öndeki sürücüler de pit stop'a yöneldiler. Önce Verstappen spin atan Leclerc'e çarptı. Sonra motor arızası yaşayan Sergio Perez'e Ocon çarptı ve en sonunda güvenlik aracı da girdi. Şimdi 5. tura girerken güvenlik aracı artık pisti terk etti ve yarış hızına geri döndük. Albon'la ilk ikideyiz şu anda.
Değişik bir grid dizilimi oldu şu anda artık. Sürprizler yaşanıyor. Sezon açılışında sezona bomba gibi bir başlangıç yaptık. 12. başladığımız yarışta ilk 5 turda liderliği ele geçirdik.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
En hızlı turu da şu anda tazeledik. DRS'ler de aktifleşti. 7. tura girerken. Bakalım Albon'la fark açabilecek miyiz? Ticktum ve ondan sonrasıyla biraz farkı açtık. 4 saniye civarına çıkarttık. Ve 7. tura girerken Albon'la da 1 saniye civarında fark var. En hızlı turu bir kez daha güncelliyoruz. Albon DRS ile şimdi yaklaştı biraz. 12. turdayız ve şu anda artık Alexander Albon'u DRS mesafemizin dışına çıkarttık. Ve Ticktum ve daha arkadaki sürücülerle ise 10 saniyenin üstüne çıkarttık. Pit stop'tan belki ilk 2'de dönebiliriz. Bu tempoyla devam edersek arkadaki sürücüler de daha pit stop yapacaklar. Yumuşak hamurlu lastiklere sahipler. Pistin de biraz dışına taştık.
Aracımızın da yeni hali ekranlarda. Ve güvenlik aracı geliyor.
Okay, the officials have deployed the safety car due to multiple cars being stopped on track.
Herhangi bir kaza göremedim. Şu anda ikinci sektörün ortasında biraz yavaşlayan araçlar vardı orada ama
Mind your delta. Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately.
arka sıralardaki araçlardan belki bir kaza almış olabilir.
Okay, we can take you this lap. Check your MFD for a new strategy option.
Hemen pit stop'a gireceğiz. Bizim için güzel bir zamanda geldi güvenlik aracı.
And it looks like the pit crew are out in the lane and ready to perform their magic on the car.
Albon da hemen peşimizden pite girdi. Bakalım Gasly'nin önünde dönebilecek miyiz?
They're going to be aiming to achieve the fastest pit stop time possible.
Takım arkadaşımız da hemen orada. Leclerc'te en arkalarda 10 saniye cezası var. Russell 14. götürüyor. Hamilton 10. sırada. Verstappen 7. Ve şu anda 4.
Look after these tyres now.
sırada dönüyoruz.
You want to finish the race on this compound.
Önümüzdeki sürücülerde pit stop gerçekleştirmedi henüz. Şu anda yarışı yine lideri konumundayız. Ve güvenlik aracı 22. tura girerken pisti terk etti. Şimdi Norris var peşimizde. Takım arkadaşımız var. Norris'ten bir blokaj, içeriye doğru soktuk aracı. Güzel bir şekilde Lando Norris'i geride bırakıyoruz. Tekrarına bakacağız. Şimdi Norris içeriden tekrardan atak deniyor. Start finish düzlüğüne çıkacağız. Ve Norris pite doğru yöneldi.
Okay, Felipe's in the pit lane.
Drugovich de pitteydi.
Felipe is in the pits.
İkinci sıraya yükseldik. Albon geldi şimdi.
Tyre condition still looking good.
Albon geçti bizi. Dışarıdan geç bir fren. Güzel bir şekilde Albon'u da geride bıraktık. Daha doğrusu yerimizi korumayı başardık Albon'a karşı. İkimizde de sert hamurlar var.
Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
Bu sefer Verstappen geliyor yumuşak hamur lastikleriyle. Yakın bir zamanda o da pit stop'a girecek. Şimdilik geçit vermiyoruz Max Verstappen'e.
Yeniden geliyor bu sefer içeriden. Bir switchback denemesi yapıyoruz şu anda. DRS de bizde kaldı. Düzlükte çok rahat bir şekilde tekrardan Red Bull sürücüsünü geride bırakıyoruz. Yerimizi korumayı tekrardan başardık. Tabi bu çekişme Pierre Gasly'ye yarıyor ön tarafta. Farkı 10 saniyeye kadar yaklaştırdı. Ve şimdi o da artık pite girdi. Verstappen takibini sürdürüyor. Bu sefer yine içeriden geldi. DRS ile rahat bir şekilde önümüze geçti. Sarı bayraklar var.
Okay, clear.
Tekrardan biz içeriye girdik bu sefer. Yerimizi korumayı yine başarıyoruz. Hamilton da geçti şu anda Verstappen'e. Güzel bir üçlü savaş oldu orada. Dışarıdan da Hamilton gelmiş. Ve Nicolas Latifi yarış dışı kalıyor.
Okay, here's some information on Latifi.
Williams sezona bildiğimiz gibi başladı. Yeniden sarı bayraklar var arkada. Hamilton yavaşlarken gördüm. Spin atmış olabilir. Hemen peşimizdeydi. Tekrarına bakıyoruz. Körblere dokunur dokunmaz aracın arkasını kaybediyor. Hamilton da elenmiş oldu biraz. Arkalara düştü. Vettel 4. sırada şu anda.
Okay, Tsunoda's behind you.
Verstappen de pite girdi.
Okay, so the gap to the car behind is 1.6 seconds.
Biraz olsun rahatladık.
Okay, they're on old hard tyres.
Tsunoda'nın da ön kanadında küçük bir sıkıntı var.
They've done 14 laps on those tyres now. The car behind has some damage to its front wing, but pace is currently unaffected.
Aston Martin'ler 4 ve 5 şu anda.
Last lap time was a 1:31.7.
Bakalım pit stop'a girip çıktıklarında neler olacak.
Yellow flag.
Sarı bayraklar vardı ama şu anda yeşile döndü. 39. turdayız. Yarışı lider götürüyoruz. Harika bir sezon açılışı oldu. Bizim açımızdan şu ana kadar gayet güzel gidiyor her şey. 12. başlamıştık. Lider götürüyoruz yarışı.
Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of it.
Aracımızda da herhangi bir sorun yok. Kendi derecemizi de geliştirdik. %23 olmuş lastikler. 17 tur daha dayanır. Tsunoda yetişti, farkı kapattı. DRS ile atak yapmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Mavi bayraklar var. Oo, Leclerc. Leclerc yeniden spin atıyor aynı yerde. Tur bindirdik. Ferrari sürücüsüne tur bindiriyoruz.
Green flag.
Gerçekten efsane bir sezon olacak gibi duruyor. 45. tura geldik. Tsunoda baskısından biraz kurtulduk. Russell, Sainz ve Gasly üçlüsü hemen onun peşinde. Birbirinin DRS kuyruğunda devam ediyorlar.
54. tura girdik. Artık son 3-4 tur. Tsunoda yeniden farkı biraz kapattı. Ve Alexander Albon, Williams'ın ikinci aracı da yarış dışı kalmış oldu. Ve güvenlik aracı.
Okay, slow
Son 3 turda güvenlik aracı çok ilginç. Herhangi bir kaza da yok. Aracını güzelce kenara çekmiş aslında. Güvenlik aracına gerek yoktu. İlginç bir zamanda geldi güvenlik aracı ve 56.
No need to worry about the tyre conditions now.
tura girerken dışarı çıktı.
Everything's looking good.
Şimdi son 2 tura arkamızdaki araçlar bize yetişti. Gerçekten tüm gridi peşine takmadan içeri girdi. Yarış bitecekti yoksa güvenlik aracı arkasında yarışı bitirmemek için tüm gridin güvenlik aracı arkasına dizilmesini beklemeden içeri girdi güvenlik aracı. Russell Tsunoda'ya atak yaptı ve geçti. Artık arkamızdaki tüm sürücülere karşı direniyoruz resmen. Russell geliyor şimdi. İçeriye girdi. Dışarıdan bir temas, bir temas. Yerimizi korumaya çalışıyoruz. Gerçekten hiç acımadan çarptı George Russell. Büyük ihtimalle kanadı hasar almış olabilir.
Tyre condition still looking good.
Bizde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor.
Russell behind. Okay, the gap is less than a second.
Russell'ı sorduk bakalım.
Okay, they're on old hard tyres. Okay, their tyres are more than 30 laps old.
Bir hasarı var mı?
And the time last lap was a 2 minutes 03.6.
Ve son tura da giriyoruz.
Okay, this is your final lap of the race. Gap to your teammate behind is 14.0 seconds.
Tsunoda Russell'a atak yaptı. Gasly de Sainz'ı geçti arkada. Çok sürpriz bir gride doğru, podyum gridine doğru ilerliyoruz. Tsunoda McLaren ile Mercedes'e kafa tutuyor. Tsunoda artık iyice ensemizde. Harika bir sona doğru ilerliyoruz. Son çizgiye kadar bu savaş devam edecek gibi duruyor. Şimdi 0.3 saniye. Hızla yaklaşıyor. İçeriye doğru geldi. Artık son virajdayız. Küçük de bir temas. Küçük de bir temas oldu. Şimdi DRS'yi açacak. Çok yakın. Foto finish oluyor resmen ve yarışı kazanıyoruz.
Harika bir finish oldu. Foto finişle saniyenin binde 27'si kadar bir farkla yarışı kazanıyoruz.
Absolutely sporting. Just amazing, mate. Well done.
Günün sürücüsü de Robert Shwartzman olmuş. Aslında biz de seçilebilirdik.
That's it then for another spectacular Grand Prix here in Bahrain. And a real champion's drive to take the win.
Harika bir zafer elde ediyoruz. Resmen burun farkıyla kazandık. Aynen şu andaki farklar kadar, araçların durduğu fark kadar fark vardı arada.
Talk to me, Ant. What was it that set them apart from the competition today?
Well, when you overtake that many people, I'd certainly hope you'd win the race. Their car was really effective on slipstream here today, and the team did so they didn't cook the engine given how long they were spending in the hot air behind other cars.
Pierre Gasly de George Russell'ı geride bırakıp 3. oluyor. Sürpriz bir şekilde podyuma çıkıyor.
They had a lot of confidence to push their tyres hard as well, especially going into the corners, which allowed for some late braking and some exciting passes.
AlphaTauri harika bir sezon açılışı yarışı oldu.
The faces on our top three look so incredibly happy as they make their way up to the podium. A much-deserved victory and a brilliant performance from them all.
Podyuma doğru ilerliyoruz. Tsunoda ve Gasly de orada. 3 farklı takım podyuma çıktı bugün. Bir galibiyeti daha hanemize yazdırdık.
The updated driver standings. Well, after an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Russell 4, Sainz 5, Hamilton 6.
Robert Shwartzman gets my vote today.
oluyor.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Hamilton 7, Norris 6 oluyor. Verstappen 8.
McLaren supplant the previous leaders, take control of the championship.
anca bitirmiş. En hızlı turu da Lando Norris aldı. Takım arkadaşımız 11.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing.
sırada noktalamış.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Bugün aslında bir ara ikinciliğe kadar yükselmişti. Magnussen de puan alarak AlphaTauri'ye destek oluyor. Ocon, Perez, Latifi, Albon yarış dışı kaldı. Leclerc bir tur geriden yarışı bitirdi. Sürücülerde normal olarak liderliğimiz var. Takımlarda McLaren 2 puan daha fazla aldı bizden. En hızlı tur puanı da var onlarda.
Morning, boss.
Güzel bir yarış oldu.
This week's income from the sponsors is cleared, and we are making good profit against our running costs.
Önümüzdeki yarış Suudi Arabistan Grand Prix'si olacak.
The marketing department needs some assistance to reach a resolution here.
Event'a bakalım. İkinci sürücünün
You handled that well.
gelişimine katkıda bulunalım.
Thank you.
Yeni sponsorluk anlaşmaları gerçekleştirdik. Şimdi aktivite yapalım. Podyum kutlama partisi. Şimdi zamanda ileri alalım artık. Bir sonraki yarış Suudi Arabistan Cidde pistinde olacağız. Önümüzdeki yarışta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.